Avrupa Birliği ile müzakerelerin yeniden canlandırılması, yeniden hızlandırılmasına ilişkin bir takım gelişmeler yaşanıyor. Bu gelişmeler yaşanırken bir yandan Avrupa Birliği üyesi Danimarka ve İsveç'te doğrudan doğruya Kur'an-ı Kerim'e yönelik, dinimize yönelik, devletimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik her türlü saldırılar yapılıyor ve bunlar fikir ve ifade özgürlüğü adı altında değerlendirilmeye kalkışılıyor. Terör örgütleri PKK, PYD ve YPG'ye açıkça destek veriliyor. Türkiye Ermenileri katletti diye sözde Ermeni soykırımı tasarıları kabul ediliyor. 40 senedir kapısında bekletilip oyalandığımız Avrupa Birliği üyesi ülkeler tarafından bunlar yapılıyor. Ve şimdi tekrardan bu zihniyete sahip olan Avrupa Birliği ile yeniden görüşmeler başlayacak. Yeniden Avrupa Birliği'ne girmek için çaba göstereceğiz. Tabii eğer bizi layık görürlerse, bizi bunlar nasıl layık görürler? İki tane temel şartları var. Bir tanesi Kıbrıs'ta şehit kanıyla alınan toprakları Rumlara teslim edeceksiniz. Kıbrıs'taki haklarınızdan vazgeçeceksiniz. Orası bir Rum devleti olacak. İkinci şartları tırnak içerisinde bizi Avrupa Birliği'ne layık görmek için Güneydoğu'da, Doğu'da özerklik vereceksiniz. Bu iki temel şart olmadan bizi Avrupa Birliği'ne kabul etmeleri mümkün değil. Yine dış ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın da sık sık vurguladığı Yunanistan tarafından ortaya konulan ve Batı'nın bize dayattığı Sevilla haritasının kabul edilmesi. Yani Ege'de ve Akdeniz'de bütün haklarımızdan feragat etmemiz, tamamen Akdeniz'de Antalya Körfezi'ne hapsolmamız, bu Sevilla haritasıyla bizi bu noktaya getirmek. Bu şartlar kabul edilmeden bizi asla ve asla Avrupa Birliği'ne almaları mümkün değil. Bu noktada merhum liderimiz Erbakan hocamızın o meşhur sözünü, halen daha geçerli olan sözünü hatırlatmak istiyoruz. Ne diyordu Erbakan hocamız? Kimmiş bu Avrupa? Neye bizi layık görüyormuş? Biz tarihin en şerefli milletiyiz. Biz Avrupa'yı bir şeye layık görürüz veya görmeyiz diyor.